Arkadaşlar merhaba, Mutfak Saati kanalına hoş geldiniz. Bugün size zencefilli tarçınlı kurabiye yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, şimdi malzemelerimize başlayalım. bir tatlı kaşığı tarçın, dört tatlı kaşığı pekmez, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tepeleme zencefil, bir yumurtamız, yüz gram tereyağı, yarım bardak esmer şekerle normal şekeri karıştırdık. iki bardak da unumuz bulunuyor. Üzerinin süslemesi için de dört tane renkli glazürümüz bulunuyor. Bunu istediğiniz renklerle sizin inisiyatifinize göre kullanım yapabilirsiniz. Şimdi yoğurmaya başlayalım.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Ele yapışmayacak kıvamda olması yeterli olacaktır. Biz yaklaşık olarak iki buçuk su bardağı un kullandık. Şimdi üstünü streçliyoruz ve yirmi dakika kadar buzdolabında bekletiyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu dinlendirme için hemen koyuyoruz. yirmi dakika sonra tekrar birlikte şekil veriyoruz. Evet, hamurumuzu aldık. Tezgahımızda biraz unladık. Şimdi şekil vermek için açmaya başlıyoruz. Kalınlığını kendiniz karar verebilirsiniz ne kadar istediğinize. Evet, hamurumuzu açtık bu şekilde. Şimdi kalıplarımızla şekil vermeye başlıyoruz. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Kelebek yapalım bir tane de. Tamamen size göre. Şimdi ben şekillerimi vereceğim. Hatta bakın böyle bir tanesi çıktığı için direkt bunu koyalım. Boyutlarını da tamamen siz kendiniz dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, şekil vermeye hemen devam ediyorum.
Bu arada fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Önceden ısınması gerekiyor. Evet. Şimdi ben hemen şekillerimi vereyim. Tepsime de koyayım bütün ürünlerimi. Sonrasında fırına atarken tekrar görüşelim. Evet, hamurumuza şekillerimizi verdik. Ben evde olan kaplarımı kullandım. Siz de evde hangi kalıbınız varsa ona göre şekil verebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık olarak sekiz ile on dakika arası pişireceğiz. Yine sürekli kontrol edin. Durumuna göre birlikte zaten ilerlemiş oluruz. Koyalım. Evet, şimdi pişme aşamasından sonra tekrar görüşelim. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Şimdi kurabiyelerin üst kısmı çok yumuşak olacak. Bunlar normal. Yaklaşık olarak bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz şimdi. Sonrasında tekrar üstünü süslemek için görüşeceğiz. Evet, kurabiyelerimiz şu an hazır. Üstünü süsleme aşamasına geçiyoruz hemen. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Rahatça sıkabilmek istiyorsanız glazürlerinizi bir dakika sıcak suda bekletmeniz yeterli olacaktır. Daha kolay sıkımı olacaktır. Bu tamamen sizin kendi zevkinize göre şekil verebilirsiniz kurabiyelere. Bir tane de kırmızıyla deneyelim. Evet. Dediğim gibi dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz kurabiyelerimize. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.